Birader görüyoruz. Görüyor adam bizi. Görüyor görüyor. Bir saniye, bir saniye. Cemo sakin oyna.
Ben orijinalinden bahsediyorum.
Mid'de var bir kişi. Mid'de var bir kişi.
Görmedim bile amına koyayım.
Mid'de bir kişi var. A'da bir kişi var. Ben A'ya pustum ya. Buradan beni görürlerse.
C'de bir kişi var.
Kadir bana at lan. Bir 18, 19, 17 ne?
Kardeşim.
Yes be!
Biri düştü, biri düştü.
Parasını
A düştü bir tane. A gelebilirsiniz. Ha, bir tane var orada. RAZE var. Onu indir, onu indir gel. Arkaladım o Raze'i. Gel A'ya, gel A'ya, gel A'ya.
Güm.
Seri gel.
Geliyorum geliyorum, yoldayım.
Beni korumanız lazım. Bombayı kuruyorum. Koruyun beni.
Tamam, tünel bende.
Spike yerinde.
Kurdum baba. Bakma, bakma, bakma. Burak bakma. Kanka kesme, kesme. Kesme, kesme Burak. Heh.
Tünel dikkat, tünelde ses sanki.
Üstte de var bir kişi.
Hayır. Tünelde ses. Adam şeyde, yukarıda yukarıda pencere.
Beyler window, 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 pencere. Pencerede iki kişi var orada. Bir kişi değil, iki kişi var pencerede.
Tamam, bekleyeceğiz abi, bekleyeceğiz abi.
Söndü.
Atladı yere.
Bir kişi daha var.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Buradan atmamıştım. Bir tane.
Oy, bir ace'imi alırım, bir ace'imi alırım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be. Helal.
Tatlı bir ace attım.
İzle ve öğren.
Beni bir bekleyin bir saniye. Hayır, smoke atma, smoke atma.
Çanta yok.
Atmıyorum.
Ya reis ya da
Vurdum ona, vurdum ona, vurdum. At at, smoke at.
Bir baba, her yer smoke'lu.
Bomba dostum yolda.
Baba bura kalabalık dön. Baba bura kalabalık dön.
Döndüm lütfen. Dön.
A'da var bir kişi.
Neden geliyor?
Kafadan.
Bana can lazım Burak.
Düşman görüldü.
Kendime attım ya.
Kaç saniye?
25 saniye.
Beklememiz lazım. Benim hiç canım yok şu an. 18 canım var.
Daha süre var oğlum, bekleyin.
Bekleyelim bekleyelim. O canı alalım öyle gidelim ya.
Şu an sizde süre kaç kanka?
Ben bir C tarafını kontrol ediyorum.
50.
Gelen var mı?
Burak arkandayım kanka. Can gelince basarsın.
O zaman 5
Tamam.
A'dayım ben.
saniye var.
5 saniye.
A'ya doğru girsen aynen. Hafiften.
İyileştiriyorum.
Pencere var.
Son 30 saniye.
Başka?
Bu düştü.
O 2A var, 2A var. Dön B'ye.
Döndüm B'ye.
B'ye ve C'ye kur.
B'ye girdim.
Kurdum.
Spike yerinde.
Kurdum.
Sen de Ogi.
Ogi bana gelmeniz lazım biriniz.
Geliyor, pencere geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Sessiz. Bir saniye sessiz olabilir misiniz?
78.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
Helal.
Yalnız iki roundu da ace'le almazsın be.
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Takıma bak anasını satayım.
Ultim hazır.
0-0-0.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Bakayım oyuncu koktular hep.
Oyuncu mu? Yayıncı yayıncı. Yalnız dilin sürçmüştür senin. <laughs>
Kardeşim
Taşıdığımız günlere hep o.
Derin bir nefes.
GG ya.
Kanka ağır taşıyorum şu an. Hadi bakalım.
Smokluyorum.
Atma.
Geliyor.
Peki yanlış sanacak kardeşim, yapmaz öyle şeyler.
Burada biri var.
Apo beni bilir. Hoplayıp zıplayarak kill almış insanım ben. Apo yalnız seni
Sağ ol biraz.
Bana can lazım. Bana can lazım. Bırak.
Bir düşman kaldı.
bayağı efsaneymiş ha.
Arkandayım.
Orada vurdum.
Ha tam bir kişi kalmış ya.
Senin için.
140 vurdum ona da B'de.
Kurogi.
Ben onun yerini biliyorum ya. O Kadir Baba dellenmiş.
Ya biz de biraz triggerlandık yani, anlatabiliyor muyum?
Orospu çocuğu.
Çanta yolda. Oh.
Gir gir gir, C boş gir.
Arka gelmiş sen. Cem arka gelmiş.
C boş mu?
Boştu. Nerede adam?
Base'ten dolaşmış.
C'de var.
Dur. Kur kur.
Vuruyorum C'ye.
City'den gelecek. City'den gelecek.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Oy! Biraz soluklanalım
Ya.
Hack miyim neyim be?
kızlar.
Evet, Cemo yine çok fazla adam vurmuş. <laughs> Oğlum hepinizi toplasanız benim yarım etmiyor lan.
Durmayın.
Hadi oğlum hadi oyununa bak.
<laughs>
Dikkat dikkat.
Ay!
Uf, kafasına yedi.
Burak kanka burada oyna. Bana can lazım.
Senin
Bana...
Helal.
Spike'ımız düştü.
Görmedim 12.
Dışın.
Abi Spike'ı götürün, tamam mı? Aile mezarlığınıza götürün anasını satayım.
Abi Sakat gibi oynadım.
Nazar değdirdik.
Sakat gibi oynadım. 80 vurmuşum. Mid'de. Önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kadir. O neydi kanka?
Bir düşman kaldı.
Kanka sonuncusu B'deydi.
Rakip öldürüldü.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Kanka bir tanıdığım doktor var. Kadir.
Canlandırdı.
Spike mid'deydi kanka yalnız. Burak.
Bitti miydi pardon. Ben burada düştüm.
Son 30 saniye.
Yok, sol tarafta Spike. Tam solunda. Bak orada adamın öldüğü yerde.
Gördüm.
Spike bende.
Oradan koş C'ye. Oradan koş C'ye. Hayır hayır, yetişemezsin oradan.
Şu B'yi deneyeceğim ya.
Tamam, B dene. Adam B'deydi ama.
Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Kanka sola git, sola gir, sola gir, sola gir. Tam sol.
Bariyer kuruldu.
Oy. Bekle bekle.
Apo bir sal da adam oyununu oynasın be.
Kanka şey ya, ben bir kişi kaldı zannettim. Meğersem canlandırmış adam.
Canlandırdı aynen.
Ondan öyle info verdim. Sıkıntı yok, problem yok.
Lan Fatih, chatten ses versene oğlum.
Solda var. Tam arkada var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerinde.
Yakın yakın. Cam Oğlum adam A'ya kurdu.
Sıkıntı yok oğlum, orada oyalamaları benim için daha iyi.
Geliyor.
Nereden geliyor?
Tam yerini bilmiyorum da.
Eğlenmeye çanta yolda.
Canaz onu.
Tam çözemeyecek.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Güzel güzel.
İyi ki ölmedim ya.
Bandana takmış öyle oynuyor adam.
Twitch'in altına şey bir Discord'da koymak lazım hacı.
Tamam.
Olabilir aslında ya. Aynen. Aa, burada duvar var. A'da duvar var.
Discord'un genişlemesi lazım ya.
Bunu kırarsak çok kötü ses. Abi üstte.
Kaç vurdum oğlum?
Spike bende. Ultim hazır. <sighs> Ne kaçırdım?
Ben hareket edemiyorum ya.
Bir tane B'de yarım var. Onu vurdum.
Bana can lazım ya. 30 canım kaldı.
Atıyorum.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
C temiz.
Bir düşman kaldı.
Ha, benim yarımı vurdu.
Sonuncusu B'de ya da A'da.
C temiz.
Burada ya.
A temiz ya. Değil. A temiz değil. Eyvallah. Sen vurmasan adam beni vuruyordu var ya.
Spike yerinde. Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Aha lafa bak.
Aha.
Bir tatlı pingim var.
Adam benim hero artık karşı takımla da taşak geçmeye başladı. Düşman karşılık verecek herhalde, ne demek ya? <laughs> Oyun biraz matrak bir oyun galiba.
Oy camı. Var var. Burada var.
Yine burada atmışlar diğer tarafa.
Ultim hazır.
Var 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 var. 26 var.
Ben A'ya giriyorum ufaktan.
İnceden, yekten.
Ne oldu orada ya?
Bana mı diyor?
Çanta yolda.
Burak sen de gördün mü? Bozuntuya vermiyor.
Üzerine binemedik ya atın.
Bomba dostum yolda.
Tam karşıda ya. Tam karşıda Burak.
C'de hareket.
Vuramıyorum ya.
Ultisiyle kill alabilecek mi?
Ogi, Ogi sende adam vardı lan. Gözünü sıçayım. Ogi solunda.
Ben buradan tüyerim.
Artan geliyor geliyor oradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen konuşmaları özlemiyorsun.
Kanka ben şeyi anlamadım. Ne onun adı? Arka Ogi geliyor ya arkadan. Ben zannettim ki Ogi arkaya bakıyor. Burada. Ha, duvar koymuş. Ben bunu bir arkalarım ya.
Ay kaç 39 nasıl vuruyor lan bu silah?
Sağ ol biraz.
Allah'ım ya. Gereksiz.
Smoke.
Ayakta kalan son oyuncu.
105 birine, 99 birine.
Evet, yine alıştığımız senaryo. Hiçbir şey değişmedi.
Ben de 99 vurmuşum.
Nerede olduklarını da söylerseniz kanka.
Hepsi low yani.
Eli
B'de benim vurdum. O. Tamam. Diğeri de Sova benim vurdum. O da B'deydi. Sova da B'deydi.
Tamam kanka. Burada bir adam vardı. Ben bunu bir düşüreyim. İnşallah ultisi yoktur diyeceğim. 6'ya 7 ne demek lan? Ben son saniyeye kadar burada.
Hadi bakayım.
Tamam. Benim yarımlarım bitti. Ben başka yarım.
Ay! Duyamadım o adamı.
Yok, oradan mı gideceksin? Tamam.
Ultim hazır.
Heal lazım Burak.
Tamam, atıyorum.
Ne yaz kanka, anlamadım.
Hay Allah ya.
Atakan diyor ki ses az.
Ses az.
Diyor, az geliyor.
Benim sesim mi?
Öyle diyor.
Sesim az gelmesi imkansız kanka.
C temiz olabilir.
Aç sen dene.
C temiz, C temiz.
C'de adam vardı ya.
Yok yok, gitti. Öldü öldü.
Bak geliyorum.
Burada iki kişi var bak. Ben diyeyim. Aa, siz girmişsiniz C'ye. Söyleseniz oğlum, geleyim.
Atakan ses çok iyi kanka, gayet iyi aslında.
Ha, şeyden geliyor. A tarafından geliyor.
Aynen Ta adamların base'inde.
Arkadan.
Geliyorum, beni bekleyin. Geliyorum.
He, Discord'dan bizimkilerin sesini aç diyor kanka.
Okey, açarız.
Aa, uzun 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 şey, sağında sağında kanka.
Son 30 saniye.
Ulan beni vururlarsa var ya ne söverim size.
Spike yerinde.
Smoke'a dikkat edin de shift'le falan.
Şey, A tarafından.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Nerede bu adam? Sevletmeyin onu, sevletmeyin onu, bulun onu.
Arka tarafta.
Çanta yolda. Bu sonuncusuydu.
Bravo.
Helal.
Helal ki. Kanka 78 ne ya, Allah kahretsin.
Ulan öyle artık ya.
Sağda kutuda.
Bak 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 bak. Sen kimsin lan bana öyle sıkıyorsun? Gel gel.
Ciao.
Şerefsiz.
C var bir.
Burak B'den oynuyor.
Yük kalmadı.
Aa.
C düştü.
Bir tane A'da var ya adam. Ama nerede?
Arkan geliyor
Çok fikrim yok. Üste.
B temiz sanırım ya.
Abi. Çok güzel gördü. Çok güzel gördü. Alın lan şu oyunu hadi.
Bir düşman kaldı.
Bravo Burak be.
Son 30 saniye.
Oyuncu kokturlar ya.
Benim oğlum moderatör.
Spike yerinde.
Ayıp ediyorsun Atakan'cım ya.
Merdivene dikkat abi.
Kuvvet işareti burada. Duman indi.
Oradan geliyor sanki ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay gelmiş oradan.
Nereden?
Tamam. Bravo.
Çok iyi. Biri ölsün, ben canlandıracağım.
Cemil Polat Alemdar gibi girdi.
Bak sol tarafta.
Boş bura, boş boş.
Biri indi.
5 canım var, 5 canım var.
Beni bir canlandırsanıza. Benim olduğum yerden
Tamamdır kanka.
Sol.
Bu çocuğu 5 canım varken geldi ya.
Hay Allah ya.
Oğlum niye zorluyorsunuz? Bomba bizdeydi. Kursaydınız ya.
Fark etmedim ya bende olduğunu.
Böyle inersin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ogi arkanda.
Sikeyim oynayacağım oyuna ya. Elimi ayağımı. Aynen orada kanka. Nice try. That's okay ya.
Fark ettim, fark ettim. Atakan diye uzun zamandır LoL atamıyoruz ya. Bir denk gelip de atalım ya bir ara. Hep birlikte.
Atalım atalım. <laughs> Atakan de demiş bak. Demiş ki geri kalanlar cacık demiş. Sen oynuyorsun demiş. Öyle diyorlar yani, ben demedim.
Ya bu adam da hıyar sayılır. Sıkıntı yok.
Diyenin de hıyar tarlası var oysa ki.
Tabii ki de oğlum. Şimdi sen olunca güzel o tarla.
A A
Gördüler.
A
Short'ta var bir tane. A.
A. Geldim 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 geldim. Az.
Bir daha.
Abi oy çok kötü rushladılar ya.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır değil. Bomba dostum yolda.
Güzel.
Çok yavaşsın.
Ah be Kadir, biraz sakin olsan alsan onu.
Bir düşman kaldı.
Ha, çok korktum. Çok korktum.
Nerede? Çöz biri. Biri çözsün. Biri çözsün, biri çözsün.
İçeride Kadir yoktu ya.
Sağda.
Ne büyük kötülük.
Buradaydı adam.
Güzel.
Hareketlere falan.
Adam tekliyle 3 kill aldı demiş. Utanın amına koyayım demiş. Ben demedim yani. Öyle diyorlar.
Kim diyor?
Atakan.
Onu kim diyor? Ya onun
Başka kimse demez zaten bunu bırakayım.
Bak 8, 7 daha kaç yapıyor? 15. 5 daha 20, 7 daha 27 kill. Ulan ben 30 kill almışım be. Ulan be.
A var yine.
Oh güzel.
Ben normal.
A mı var? A'ya dönüyorum.
Aynen aynen. Ben kapattım bunları.
Bas.
Lan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Kilimi çalıyorlar lan.
Hala
Bak bak bak. Kadir'e bak sen. Lan sen kim köpeksin benim kilimi çalıyorsun?
Bırak oğlum, skor kastı çocuk.
Ağlayacaksın, oynamayalım.
Adamın
Kanka benim skor kasmama gerek yok zaten ya.
Adamın ölüm
Aynen, bu skor sana yeter de artar bile, hayatının acısı çünkü.
Yo ben YouTube'da daha çok skorlarım var ki.
Ben 31'den bahsediyordum.
Tamam ha. Allah kahretsin ya. Neredesin lan?
Ya ergen ergen kaç yaşındasın?
Kaçacak delik bırakmayın.
dışarı. Çık dışarı. Kadir öldüm Kadir.
Info.
Bana mı sordun giderken?
Buldum.
Ben deşmişim ya. Üçünü de deşmişim ben bombayla. Gidin alın onları C'de.
Geri mi döndüler yoksa devam var mı?
Dönüyorlar şu an. Kapatacak camı.
Şansın yok. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Arkadan biri gelsin.
Düşman yerde. Yolumuza çıkmıştı.
Beyler son round'u full deagle yapıyoruz mu?
Hayır.
Ne demek hayır?
Bana öyle gelmedi.
Ben normalde de vuramıyorum. Adam bana gitti gilla vurdu diyor.
Kanka yapalım şu işi ya. Bir kere beni bir dinleyin artık. Ben sizi taşıyacağım söz.
Bunlardan bir cacık olmaz.
Bak hareket.
Bak bak
Harbiden Harbiden kovalaksın ya.
Vallahi ya. Kill alan Apo'dan daha kötü olan tek şey. Allah'ım neyse demeyeceğim bunu.
Kadir git sen oradan kanka. Bana bir can versen kanka çok sevinirim.
Senin için.
Eyvallah.
Adamlar A ile B arasındaki yoldalar. Kadir sağlı sollu çıkacağız. Çık. Çık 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 çık. Koruyorum ben seni.
Abi middeler midde nereye A ile B arasındaki?
Bak korudum. Bak korudum. Şu an çok korundum.
Çekilin yolumdan.
Çok korunaklıyım şu an.
Olsun olsun.
Adam çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam fena pusmuş kanka adam.
Vallahi helal olsun.
Adam yani Kadir'i çıkarttı, üstüne de seni çıkarttı, ondan sonra vurdu ikinizi birden.
140 vurdum aga birine.
Cemo git de öl kanka. 1 vs 5 mi atacaksın ya?
Spike yerleştirildi.
Attık ki şu an.
Sağ var bir.
Bak bak baba.
Arkanda. Arkanda.
Tertemiz.
Helal.
Attım gördün mü? Devam ki.
Ulan Apo, ulan Apo.
<laughs> Görmediniz görmediniz. Öyle bir şey yok.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Ben gördüm kardeş. Bizden kaçmaz.
Oğlum zaman kaybı ne yapalım?
Bir şey diyeceğim ama olmuyor.
Cemo bu kadar takılıyoruz, alınıyor musun kardeşim? Gerçi 7 kille ne kadar alınacaksın da.
<laughs>
<laughs> Alt F4 atacak şimdi bak. <laughs> Ya LOL gibi ya. Uyarı veriyor.
Ayrıldı falan diyor mu?
Eğlenmeye hazır mıyız?
C olabilir.
Hayda.
Çanta yolda.
Bura temiz.
Yürü!
Oy varmış lan orada.
Lan. O kim? Bir dakika, onu görmek istiyorum.
İyi base 2 kişi.
Base'de iki kişi var.
Başka kim olabilir ki?
Ulan Apo ya.
Oğlum ne yapayım böyle anca ben bıçakla olunca kanka anca denk oluyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam hiçbir şey yapmasa böyle ultisi geliyor, onunla kill alıyor anasını satayım.
RAZE çok güçlü ya. RAZE gerçekten çok güçlü hero.
Cidden ben de çok seviyorum o çarı ya. RAZE Sova abi.
O git öl git öl. 3 kişiler.
Zaten başka çar oynamadım hiç. Çaktırma.
Ne şarkı oğlum, oyun oynuyoruz be burada. Ses kasıyoruz ses.
Sol.
Bir düşman kaldı.
Anam anam.
Tam ortadan.
Sağda.
Oğlum işte benim hesap neler yapıyor ya.
Dikkat dikkat.
Bombayı kes.
Ulti açtı ulti.
Ananın ne? Göt.
Çanta yolda.
Çalışılmış. Kesinlikle çalışılmış.
B gelebilirler, dikkat et.
C'ye duvar ördüler. Bunlar B'ye gelecek.
B gelecek.
B, aynen B. Bir kişi var burada.
Spike düştü. Spike düştü B'de. B girişte.
Dibine.
Adam sağda bak. O duvarın sağında. Ogi aynen orada kanka.
Ultim hazır.
Düştü.
Kaçınılmaz.
Ay şeyli pencerede.
Bir düşman kaldı.
Pencere sonuncusu.
Aynen orada.
Ultim hazır.
Pencere pencere pencere.
Pencere ver. Atla bu ultiyi.
Ya sonra.
Ya oğlum ne gerek var?
Bana avcı derler.
Lan bana ne oluyor?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne kaçırdım?
Son 30 saniye.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Deagle var bende de kanka.
Vay anasını. Sniper almış.
Bak bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birine 110 vurdum.
Ogi C'ye ulti at kanka.
Amına koyayım, C mi kaldı? Ay Allah'ım. Mouse ya.
Olsun olsun.
Hadi bir tur daha Deagle. Bir tur daha.
Hadi.
Hadi hadi bir tur daha.
Hadi hadi bir tur daha. Bir tur daha la. Bir tane daha. Koray bir tane daha la. Bak Deagle'a bak Deagle'a. AWP Deagle. Guardian Deagle.
Hemen yapıştırmayalım.
Hadi. Kadir gel bak şimdi sana çok güzel bir hareket yapacağım.
Ha. Sen yap.
Sen önden girmen lazım ama ben onu yapmam için.
Ay yine zıplayamadım değil mi? Ay koyayım, herkes de shift'le oynuyor oynuyor. Şey alt tanım var şeyde A'da.
Kadir sessiz git Kadir sessiz git Kadir.
A'ya girdiler.
Kütür kütür koşuyor ya. Git o zaman git, A'ya girmişler. Burada biri var Kadir tam sağda.
Dur bakalım.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ay kanka son 78 vurdum şeyde B tarafı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo hay maşallah.
Kanka fark edemedim ya.
Ya golsüze kaldınız.
He.
Eğri kullanılan golsüz.
Son 30 saniye.
Bomba atsana. Nice.
Savunucular kazandı.
Bak bir de sağa bak bak bak. Saçlarını da şey yapıyor, sağa götürüyor.
<laughs>